Bundan tam bin dört yüz sene önce aşılamanın önemi ve ne demek olduğunun bilinmediği bir zamanda Kur'an bizlere Hicr suresinin yirmi ikinci ayeti kerimesiyle şu haberi vermektedir. Biz rüzgarları aşılayıcılar olarak gönderdik. Evet, bu ayet-i kerime rüzgarların aşılayıcı bir özelliğe sahip olduğunu açıkça bildirmektedir. Acaba Kur'an'ın vermiş olduğu bu haber hakkında bilim adamları ne demektedir? Şimdi bunu öğrenelim. Bilim adamları rüzgarların aşılayıcı özelliğe sahip olduğunu şu şekilde izah ederler. Bütün bitkilerin çiçeklerinde erkek ve dişi çifti bulunmakta ve erkeğin dişiyi aşılamasıyla meyveler meydana gelmektedir. Bu aşılama fiili ise rüzgarlar sayesinde olmaktadır. Allah pek çok bitkinin tohumunu hafif bir esintide bile uçabilecek şekilde yaratmıştır. Yeryüzündeki sayısız bitki türüne ait polenler, çiçek tozları ve tohumlar rüzgarlar vasıtasıyla birinden bir diğerine taşınmakta, böylece bitkilerin aşılanarak çoğalmaları ve nesillerinin devamı sağlanmaktadır. Yani rüzgarların aşılayıcı özelliğiyle bitkiler üremekte ve çoğalmaktadır. Rüzgarlar bitkileri aşıladığı gibi, yağmurun yağabilmesi için yağmur bulutlarını da aşılamaktadır. Yakın bir zamana kadar rüzgarla yağmur arasındaki tek ilişki, rüzgarın yağmur bulutlarını sürükleyip götürmesinden ibaret zannedilirdi. Evet, bu başını gökyüzüne kaldırıp bulutların geçişini izleyen herkesin görebileceği bir şeydi. Ama rüzgarla yağmur arasındaki ilişki sadece bundan ibaret değildi. Şöyle ki, denizlerin ve diğer suların üzerinde köpüklenme nedeniyle aerosol adlı hava kabarcıkları oluşmaktadır.
Bunlar, rüzgarların karadan sürüklediği tozlarla karışarak atmosferin üst katmanlarına doğru havalanır. Rüzgarların yükselttiği bu parçacıklar su buharıyla birleşir ve su buharı bu parçacıkların etrafında yoğunlaşır. Bu parçacıklar olmazsa yüzde yüz su buharı bulutu oluşturamaz. Bulutların oluşması, rüzgarların havada serbest şekilde bulunan su buharını taşıdıkları parçacıklarla aşılamalarıyla olmaktadır. Bilimin ve bilim adamlarının bu izahlarından sonra, şimdi meseleyi tahlil edelim ve şu soruların cevaplarını bulalım. bir. Rüzgarların aşılayıcı özelliğe sahip olduğu gerçeği ne zaman keşfedilmiştir? Cevap: bu asırda keşfedilmiştir. iki. yirminci yüzyılda ancak keşfedilen bu gerçeğin bin dört yüz sene evvel okuma yazma bilmeyen bir beşer tarafından keşfi mümkün müdür? Cevap: asla mümkün değildir. Buna mümkün demek, akıldan istifa etmekle mümkündür. üç. Eğer Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğu kabul edilmezse, rüzgarların aşılayıcı olduğu gerçeğinin Kur'an'da geçmesi neyle izah edilebilir? Cevap: hiçbir şeyle izah edilemez. Kur'an, Allah'ın kitabı olarak kabul edilmezse, hem vermiş olduğu bu haber, hem de diğer bilimsel gerçeklerin hiçbiri izah edilemez. Yol ikidir. Ya rüzgarların aşılayıcı özelliğe sahip olmasını ve Kur'an'ın haber verdiği diğer bütün bilimsel gerçekleri okuma yazma bilmeyen bir beşerin on dört asır önce kendi başına bildiği ve keşfettiği kabul edilecek ya da Kur'an Allah'ın kitabıdır. İçindeki bütün haberler her şeyi bilen Allah'ın sözleridir denilecek. Başka hiçbir ihtimal yoktur. Birinci ihtimali hiçbir akıl sahibi kabul edemez. Zira bir beşerin tek başına bunları bilmesi ve keşfetmesi mümkün değildir. O halde geriye ikinci ihtimali kabul etmekten başka bir yol kalmaz ki, bu kitap Allamul Guyub olan, yani gaybları en iyi bilen zatın kitabıdır.
Evet, rüzgarı kim yaratmış ve ona kim aşılama vazifesini vermişse, bu haberin geçtiği kitapta onun kitabıdır. Bu kitaptaki her sözde onun sözüdür. İnandık ve tasdik ettik.